Selam, kanalıma hoş geldin. Bugün seninle beraber Procsin'den sipariş ettiğim ürünlerimin kargosu geldi. Onun paketini açalım istedim. Ona geçmeden önce şu makyajımın birazcık muhteşemliğinden konuşsak mı diyorum. Gerçekten bugün yaptığım makyaja ben dahil hayran <laughs> kaldım. Beğenmeyenler olacaktır mutlaka ama ben gerçekten bayıldım. Birazcık Fox Eye tarzı bir makyaj oldu. Tam da değil yani, ona göre bir iki tık farklı şeyler yaptım ama ona yakın bir makyaj oldu. Biraz da sonbahar makyajı esintileri taşıdı bence. Eğer bu makyajı da kanalda yapmamı, nasıl yaptığımı göstermemi istersen, ki isteyebilirsin diye düşünüyorum. Gerçekten çok hoş bir makyaj yani çok albenili duran bir makyaj diyeyim. O yüzden de bu makyajı yapmamı istersen yorumlarda lütfen belirt. Ben de derhal bunun videosunu çekip kanala yükleyeyim. Gerçekten bugün bu makyaja bakmaktan kendimi alamıyorum. Neyse.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Gelelim kutumuzun açılımına. Procsin'den aldım. Dediğim gibi ürünleri şöyle bir kutuda gönderdiler. Şöyle bantlı. Meyve bıçağımız var. Bilmiyorum, içindeki bir şeye zarar vermiyorumdur. Birazcık şey yaptım ama. Ya bu indirimlerden öyle çok fazla bir şey almadım bu arada. Yani özellikle kozmetik üzerine. Çünkü zaten normalde de bayağı bir şeyler aldığım için bu sefer almak istemedim. Böyle bıraktım diyebilirim. Evet, başlayalım o zaman. Şöyle şu şekilde ben bir tane balsam aldım yine biberli. Bu balsam da daha önceki videolarımı izlediysen bir tane at kestanesi kremi var. Onun biberli olanı. O at kestanesinden çok memnunum. Bunu da denemek istedim. 10 liraydı. Procsin'de ne alırsan 10 lira indirim tekrar başladı. Hala devam ediyor. Birçok ürünün stoğu tükenmiş. Eğer stoğu olan ürünlerden almak istediğin bir şey olursa gidip bakmak istersin belki diye söylemek istedim. Bunu da o kampanyadan aldım dediğim gibi. Bundan da memnun kalacağıma eminim. Yine bir inceleme videosu çekerim mutlaka. Gelelim diğer bir ürünümüze. Buttercream diye bir tane ürün. Şöyle göstereyim. Bunun zaten dış kabı o kadar tatlış ki pembe pembe, çok beğendim. Bunun bir sürü özelliği var. Ama yüz ve vücut kremi tüylenme karşıtı. Yani ben bunu tüylenme karşıtı olduğu için aldım. Bakalım etkili bir krem mi? Eğer etkiliyse bunu sürekli sürekli alırım. Özellikle kadın takipçilerimin bu kremi merak edeceklerini düşünüyorum. Uzun süre kullandıktan sonra düzenli kullanabilirsem de size etkisi olup olmadığını mutlaka bir video çekerek anlatırım. Umarım etkili olur.
Bir de kokusu çok güzel bir ürün diyorlardı. Şöyle bir pırt parmağımı aldım. Aslında böyle toz pembe gibi bir şey var. Fakat kamerada şu an galiba beyaz görünüyor. Kokusu da gerçekten tatlı. Dediğim gibi güzel bir kokusu varmış. Bakalım, umarım tüylenme karşıtı isminin özelliğinin hakkını verir diyorum. Bu indirimden toplamda 6 tane ürün aldım. Şimdi göstereceğim 3 tane ürün yağ olarak göstereceğim size. 2 tanesi cilt ürünü, bir tanesi saç ürünü. Cilt ürünlerinden bir tanesi C vitamini. Şöyle göstereyim. Umarım etkili bir üründür. Etkili olmasını çok istiyorum. Çünkü C vitamini cilde çok iyi geliyor biliyorsunuz. Etkili bir ürünse de bunu muhakkak yine bir inceleme videosunda sizinle paylaşırım ki siz de bundan faydalanın. Ama şu anda da merak edenler 10 lira alabilirler. Yani 10 lira C vitamini için çok çok uygun bir fiyat. Zaten biliyorsunuzdur. Bir tane de hyaluronik asit. <laughs> Okuyamıyorum ama zaten meşhur bir asit bu biliyorsunuz. Bir kitaptan dolayı çok meşhur olan bir asit. Bu da cilde çok faydalı. Bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Şöyle bir yansıma oldu galiba orada. Şöyle göstereyim. Bakmak isteyen bakabilir. 10 lira fiyatı denemek için bence çok makul bir fiyat. Ama yok biz nasıl etki gösterdiğini görüp denemek istiyoruz derseniz de beklemede kalın. Muhakkak kanalımda bir inceleme yapıp yayınlarım. Gelelim diğer ürüne. Yine o da böyle ya. Bunların bu arada içi diğerlerinde bunun da şöyle pompalı bir yapısı var. Şu şekilde göstereyim. O yüzden de kullanımları kolay. Ben böyle pompalı demişim, damlalık tarzında pardon. Damlalık tarzındaki ürünlerin kullanımını çok daha rahat buluyorum. O yüzden de rahat kullanacağımı düşünüyorum. Bu da saçım için aldığım keratin bakım yağı. Bu Procsin'den aldığım diğer saç yağından çok çok memnunum. Zaten bir video çekeceğim saçım ne kadar uzadı, etkileri neler gibi. Bunu da onunla beraber kullanırım diye düşünüyorum. Memnun kalacağımı da düşünüyorum açıkçası. Zaten keratin biliyorsunuz saç için çok çok önemli. Diğeri de şöyle More Boom Butter Shiny Effect diye bir ürün. Şöyle göstereyim. Birazcık parlama yapıyor ama. Bu da şöyle saçlarımıza duştan çıktığımızda falan uygulayabiliyoruz. Ya da işte normal gün içinde falan da turunculaşma karşıtı. Benim de saçlarımda sarılıklar olduğu için onların turunculaşmasını hem engellesin hem de saçlarımı daha parlak ve bakımlı göstersin diye bu ürünü aldım. Umarım güzel olur çünkü diğer aldığım saç yağından da gayet memnunum. Bundan da memnun kalacağımı, kalabileceğimi düşünüyorum en azından diyebilirim.
Ve evet, geldik kapanışa. 6 parça ürünü 60 liraya aldım. 10 lirada kargo ödedim gerçi, 70. Yine de çok çok uygun. Eğer dedikleri efekti de sağlarlarsa benim için 10 numara 5 yıldız üstü üstü üstüdür yani kesinlikle. Başka söyleyeceğim pek bir şey yok bu ürünlerle ilgili. Çünkü daha denemedim ama şunu söylemek istiyorum. Procsin ürünlerinden genelde kullanan herkes memnun. Ben de geçen kullandığım ürünlerin hepsinden, yani bir tanesinden çok emin değilim, hepsinden aşağı yukarı memnunum. Sen de yorumlarını okuyarak yine bakabilirsin. Dediğim gibi kampanya devam ediyor. Bu tarz videolar istiyorsan, yani beraber paketler açtığımız videolar istiyorsan da yorumlarda belirtirsen aldığım ürünleri bekletirim. Hatta toplu bir kargo açılışı yaparız. Belki sonuna minik bir çekiliş falan da ekleyebiliriz. Neden olmasın. Ben de şu anda şey demeyi çok isterdim. İşte markalardan gelenler kutu açılımı falan. Ama bugün şöyle yapıyoruz. Markalardan gelmeyenler kutu açılımı. Markalardan gelmeyenler kutu açılımını istiyorsan, devamını görmek istiyorsan ki bence çok iyi bir indirim avcısıyım. İstersen bu tarz videoları paylaşıp faydalandığım şeylerden senin de faydalanmana daha fazla yardımcı olabilirim. Yorumlarda belirt lütfen. Videoyu beğenmeyi de unutma çünkü etkileşimlerin benim için çok değerli, anlamlı ve önemli. Abone olmadıysan kanalıma lütfen abone olup o köşedeki zili de çaldırmayı unutma ki diğer videolarım yayınlandığı anda haberin olabilsin. Başka içeriklerde, başka videolarda bomba gibi görüşmek üzere. Hoşça kal.
Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.